Gelin size video editörlüğün tüm dünyada ne kadar değerli bir meslek olduğunu göstereyim. Content marketing alanında bir numara olan isimlerden biri Devin Jato, video editörlüğünün 2008'deki Bitcoin gibi olduğunu söyleyerek içerik üreticileriyle video editörlerini birleştirdiği bir içerik yayınladı. Bu kişi İngilizce içerikleriyle globale, milyonlara hitap eden birisi ve aynı zamanda bir girişimci. Videolarına baktığımızda da inanılmaz kaliteli edit tarzları görüyoruz. Hatta içerikleriyle sektöre yön veriyor diyebiliriz. Neden bu adam bizim önemsemediğimiz, sadece edit dediğimiz şeye bu kadar önem veriyor? Çünkü sosyal medyada içeriklerini ve işini pazarlamak için en önemli etkenlerden birisinin bu olduğunu biliyor. Bu yüzden editörlere gözü kapalı bir şekilde yatırım yapıyor ve karşılığını 10 katıyla alıyor. Yani demem o ki siz sosyal medyada işini büyütmeye çalışan biriyseniz ya da içeriklerinizi daha göz alıcı hale getirmek istiyorsanız saçma sapan yapay zekalarla hazırlanmış videoları bırakmanız gerekiyor. 200-300 liraya editörlere iş teklif etmeyi bırakmanız gerekiyor. İşini özenli ve profesyonelce yapan editörlere gerekli yatırımı yapın. Gerekli özeni gösterin çünkü burada kazanan her iki tarafta olacak. Çöp içeriklerle dolup taşan bu mecrada akıcı ve estetik videolarla öne çıkmanız mümkün. Basit reklamlara boş yere binlerce lira harcayacağınıza kaliteli bir editörle anlaşın. Ayrıca video editörlüğünü nereden öğrenebilirim diyorsanız profilimdeki linke tıklayabilirsiniz.